Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Türkiye Galler maçıyla yine birlikteyiz. Ne yapıyorduk? Maça başlamadan önce abone oluyorduk, yorum yapıp beğeniyoruz ve en önemlisi bildirimleri açıyoruz. Kazanacağımız bir maç olsun inşallah arkadaşlar. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Etrafında döndü. O sırada takımımız kendi yer alanına yerleşti.
Aferin sana be.
Yunus kaptı topu. Yunus Thomas arkasında.
Yavrum benim.
Sekti güzel yere.
Faul.
Kerem aldı.
Yürü oğlum.
Hadi.
Kerem yerden pası.
Ya Allah seni ne yapsın ya.
Savunma uzaklaştırıyor.
Ah Barış be.
Barış Alper'e gelmedi.
Ah Barış be.
İlk kez tehlikeli çıktı.
Çok ileri gidiyorsun abicim ya.
Arda.
Topu takip et ilk önce ya.
Orada bir üçgen.
Topa göre yön ver kendini.
Hakan.
Hiç mi Icardi'den bir şey öğrenmedin ya?
Arda istedi. Yunus.
Maçın daha başlangıcı ne kadar kritik bir mücadele olduğunu gösteriyor. Yani onların da e, atakları tehlikeli başladı. Çok dikkat etmemiz lazım. Kanat atakları tehlikelidir. Johnson çok tehlikeli bir oyuncu. Solda senin dediğin gibi Thomas.
Evet, e, UEFA onları e, 4 beşli savunma şeklinde maç önü grafiğe getirmişti ama e, daha çok 4-4-2 gibi top bizdeyken bu arada Yunus'un sağ baldırında az önceki driblingi sonrası bir problem oldu.
Evet.
Umarız ciddi bir problem değildir. Özellikle Galatasaray'ın Tottenham karşısında oynadığı futbol ve onun attığı gol şutlar yani Sirius Menge gerçekten bu grup mücadelesi Cardiff'te çok zorlu bir maçla başlamıştı.
Evet.
Belki de Avrupa Şampiyonası elemeleri, Avrupa Şampiyonası finalleri, bu gruptaki maçlar Montella yönetimindeki futbol açısından en sıkıntılı 90
Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Hadi.
dakikaydı. Şimdi terse top.
Hadi Yunus.
Hadi Yunus.
Yunus düzeltti.
Evet Arda.
Arda yaklaştı.
Hadi
Harika be.
Güzel.
çocuklar.
Kerem çıkmadan yakaladı.
Bravo.
Bir ayak. Korner.
Bravo, bravo çok iyi.
Yunus'a tekrar gelecekti. Top sağ kanada özellikle geldiğinde çok etkili.
Evet.
Milli takım Yunus'la Arda'yla Kerem'in koşusu etkiliydi. Savunma izin vermedi. Ön direğe doğru. Altı pasta karşıladılar. Kerem yükseldi. Kerem! Kerem!
Oo.
Hmm.
İyi yaptı, yapacak bir şey yok.
Yani.
İyi düşündü. Belki Arda'ya da oynayabilirdi ama
Yani.
O anda artık düşünemezdim.
çerçeveyi tutsa mükemmel bir gol izlerdik.
Sen nasıl plan yapıyorsan onun onun da planı öyle. Sen de o planı görmen lazım kenardan.
Şimdi Merih.
Sen bak ne güzel Ömer Üründül söylüyor orada.
32.
Diyor ki adamlar böyle geliyorlar diyor.
dakikadayız. 0-0 eşitlik var.
E sen şimdi antrenör olarak bunu görmen lazım. Oradan kenardan bir
B Ligi 4. grupta
ka- kaybetmemeleri
Çeki düzen vermen.
diğer maçta da Karadağ İzlanda 0-0 berabere devam ediyor mücadele.
için pas yapmaları için bir el hareketi yap, bir şey yap yani.
Seken topu Kerem iyi aldı.
Çok güzel be.
Hadi oğlum.
Ah Yunus be! Ah Yunus be!
Karşı karşıya kaleciye.
Hadi çocuklar devam.
Çok önemli bir pozisyondu.
Kumanda arıyorum ben de ya. Ne kumandası?
Şu ana kadar yakaladığımız en net pozisyon.
Aferin Yunus.
Kerem'in pasında Yunus bitiremedi. Arda aldı. İki kişi karşısında Arda.
Olmaz.
Sorba Thomas'tan sekti top. Kerem mücadeleyi sürdürdü. Akıllara geldi ama şunu da unutmamak lazım ki bu formülle grubun zirvesine getirdi Montella takımı ve
Evet. Devre.
son düdük geliyor ilk yarıda 0-0 eşitlik var ikinci yarıda tekrar birlikte olacağız.
Evet arkadaşlar ilk yarı Türkiye Galler maçında 0-0 berabere bitti. İkinci yarıya geçmeden önce ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz en önemlisi tabii ki. Yorum yapıp beğenmeyi de unutmuyoruz. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar maçın ikinci yarısıyla yine beraberiz. 0-0 berabere devam etmekte maç.
Bir bizim savunmamızdan Galler korner kullanacak.
Maça başlamadan önce ne yapıyorduk? Abone oluyorduk, yorumları ve bildirimleri açmayı unutmuyorduk. Lütfen de beğenelim. Görüşmek üzere.
Milli maçı.
Evet.
Orta çizgiye geldi top. Mert kafayı vuruyor. Taç. Önemli hamlelerden biri tabii. Şu anda skoru arıyoruz. Şu anda golü arıyoruz. Kerem Aktürkoğlu. Sağ kanada hareketlendi top. Sağ kanatta Yunus top bekliyor. Ona doğru. Haydi Yunus.
Hadi oğlum.
Aldı sol ayağına.
Hadi Yunus be.
Yunus yatırdı. Çizgiye indi.
Hadi.
Ortaya çıkardı.
Gol lan!
Top gelmiyor Enes'e.
E- Enes vur, Enes vurdu, out oldu.
İkinci yarıda
Enes kaçırdı.
istediği gibi vuramadı.
Bravo.
Boş kaleye vuramadı ki.
Evet oyuna az önce dahil olan bir kez daha izleyelim. Çok önemli bir pozisyondu. Başlangıcı bu Şihan. Evet diziyle diziyle Enes vurmuş.
Boş kaleye vuramadı be abi.
Uçtu.
Boş kaleye vuramadı ya.
Yani Enes'in bu topu bir şekilde buluştuğunda içeri çevirmesi daha büyük olasılıkla şimdi
Bagala gibi şey yapıyor.
Ha.
baskı yapıyor faul.
Şurada faul yapma.
Abi şu hücum faulü niye yapıyorlar ya?
Yani bir savunma oyuncusu o topa vurmuş.
Anlamıyorum ben yani.
Özür diliyorum futbol severlerden.
Ya hücum faulü nasıl yapıyorsunuz ya?
Hakikaten çok müsait bir pozisyon. İşte aradığımız, istediğimiz pozisyon.
Aha.
Zeki dikkat. Brennan Johnson. Tekrar Zeki. Hatanın telafisinin olmadığı dakikalar geldi çattı. Son iki buçuk dakika normal sürede.
Yunus yine arıyor. Yunus yine gidiyor.
Hadi Yunus be.
Top
Penaltı hoca.
Penaltı!
Bravo işte bu. Aslanım Yunus.
Yavrum benim be!
Çıkardı.
Koçumsun.
Evet.
Altın çocuk Yunus!
Dakika 87.
Aferin kral.
Yaptı.
Bak bak hareketlere bak nasıl.
Ya! Küçük oldu ya.
Orada bir Verkaç. Yunus.
Çok iyisiniz be. Çok iyisiniz be.
İlk düdükten beri arıyor. Uzaktan vuruyor. Karşı karşıya deniyor. Ortalıyor.
Haydi milliler haydi.
Şimdi de penaltıyı
Aferin Enes. Mükemmel arabası attı Enes. Aferin Enes be.
Enes'le Verkaç kontrolündeydi.
Aferin çocuk sana be.
Bu müdahale yerde kaldı.
Aferin Enes.
Var incelemesinde pozisyon ama tam sahadaydı.
Neyi inceliyorsun ya?
Net bir müdahale Nico Williams'tan.
Topa vurmuş ya.
Hemen akabinde Kerem Aktürkoğlu topu kovalıyordu.
Topa vurmuş ya.
Ona da arkadan bir müdahale var işin doğrusu. İşte bir kez daha ekrana geliyor.
Çok olmuş doğru.
Topa vurmuş.
Evet, Kerem Aktürkoğlu. Şimdi yap sihrini Kerem.
Ne Kerem'i ya? Yunus vurması lazım penaltı verirlerse.
Bir yürek olduk. Kaldı iki buçuk dakika. Büyük bir heyecan. Büyük bir beklenti içerisindeyiz.
Bu Avrupa'da vara mara da gitmiyorlar ha.
Türk futbolunun Avrupa'da, Benfica'da parlayan yıldızı.
Ha.
Bence adam topa vurdu. Çok net yani.
Yani baktığın zaman evet yani şey ama hani müdahalesi ayağının önünden diye mi acaba?
Kaleci Karl Darlow uyardı hakem. Türk futbolu için tarihi bir an bu.
Hadi Kerem lütfen.
Kerem Aktürkoğlu topun başında.
Hadi büyücüm. Hadi.
Darlow dikkatli.
Oo! Oğuz büyücüsü.
Haydi Kerem.
Oo! Püh!
Allah belanı versin.
Senin Allah belanı vermesin. Senin lan siktir git lan.
Kaleci de ters köşeye gitti.
Ya yürü git.
Top direğe çarptı ve out'a gitti.
Ya verin Yunus arıyorum size be.
Ya daha adam sabaha kadar şey o Valorant oynuyor ya internette. Valorant oynuyor bu adam antrenman antrenman yapmıyor. Ya buna neyin penaltısını attırıyorsun sen ya?
Allah senin de belanı versin.
Ya geri zekalı herif.
Çok talihsiz bir an elbette hepimiz
Ya ne talihsizi.
Siktir git Allah
için.
Kullanacak adam mı yok bunu kullandırıyorsun?
aşkına be.
Beraberlik son dakikası normal sürenin. Koumas oyuna girecek.
Yazıklar olsun sana.
Uzun süredir bekliyor.
Daha giyme lan bu milli formayı. Biz boşuna mı gönderdik bunu Galatasaray'dan?
Galler takımında oyuna girmek için. Kaçan penaltı adeta bir şok etkisi yaptı. Galler Aslan takımında ve Johnson oyundan çıktı.
Yazıklar olsun be. Emek hırsızı.
Koumas oyunda.
Emek hırsızısın sen.
Babası çok kariyerli bir oyuncuydu.
Püh!
Yaratıcı bir on numaraydı.
Doğru git hemen PUBG şey oyna PUBG oyna.
Genç oyuncu son dakikada oyuna dahil oluyor.
Valorant oyna git koş.
Biz hala
Vicdansızlar sizi be.
Kerem'in kaçırdığı penaltıya ayıflanırken bakalım oyunun sonuna topun oyunda olmadığı süre ne kadar eklenecek?
Sizi vicdansızlar vicdansızlar.
Tehlike var. Enes müdahale edemedi. Galler hata devam edecek. Kerem kaydı oraya geldi. Tekrar Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu dört kişinin arasında arkadan bir darbe. Yardımcısı uyardı.
Yoksa vermiyordu ha.
Munuera'yı görmedi. Yardımcısı uyardı. 5 dakika evet. İlk yarıda olduğu gibi maçın sonunda da artı 5 oynanacak. 0-0 eşitlik. Kerem'in ayağından bir penaltı kaç- kaçtı. Bu kez o sihri, o dokunuşu
Ne sihri ya?
Ne diyorsun sen de be?
yapamadı Kerem.
Bir kapı çeneni sihiriymiş bilmem nesiymiş ya. Kendin bile ne konuştuğunu anlamıyorsun. Boşuna kendini yırtıyorsun burada. Yalamalar ya. Seni benim bir yirmi yirmi
Evet Galler'in teknik direktörü Craig Bellamy dün ısrarla kazanmak için oynayacağız demişti. Evet zaman zaman kalemizde özellikle ilk yarıda önemli tehlikeleri
Hı.
Ya 50 tane adam var sahada be arkadaş be.
oldu.
50 tane adam var ya.
Ama ikinci yarının uzun bölümünde Ömer abi sizin de dediğiniz gibi yani sonuna kadar skoru korumak ama belli bir noktadan sonra görünen o ki onlar
Buna niye attırıyorsun ya? Adam görüyor musun sağ kenarında ne yapıyorlar? Şişe dikmece oynuyorlar. Sağ kenarında. Tempoya bak ya. Böyle mi milli takım olacak? Adam suyu dik koyacağım mı koymayacağım mı onun derdinde.
son maçlarda bir şans yakalar mıyızın peşinde ama bir kez daha hemen kontrol ediyorum.
Ha yakalarsın. Ayağına kadar gelmiş.
Karadağ'da İzlanda 2-0 kazandı ve böylece Karadağ'ın hiçbir umudu kalmadı.
Yazık şu Yunus'un döktüğü tere yazık ya.
Artı 5'te de 3 dakikalık bir bölüm kaldı sona. Göğsünü aldı Abdülkerim. İsmail hatalı pas.
Ne yapıyorsun ya? Geri zekalı mısın sen?
Harry Wilson hatasını affetti. İsmail şimdi Zeki.
Beceriksizin teki.
0-0'a kitlemek istedi ve istediğini aldı.
Ya burada buna nasıl faul veriyorsun ya?
Kayseri'de
Ama istediğini alıyor ya 0-0'a
Burada buna nasıl faul veriyorsun ya?
ama amaçlarının ne olduğu belli.
bağlı. Ha, işte kontralarla çıkmasıyla.
Ee, yani kazanmak için özellikle son dakikalardaki oyunu soğutma çabaları onlar acaba son maçlarda
Ha alkışla alkışla. Alkışlama ne alkışlayacağım bunu ya?
Bizim Karadağ'da takılmalıyız.
Böyle bir şey yok ya.
Karşısında İzlanda galibiyeti
Milli maç heyecanı.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Berbat bir maçtı. Kerem sağ olsun yine yapacağını yaptı. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.